Selam dostlar. Bu videomuzda Polyhedra Network incelemesi ve airdrop işlemleri yapacağız. Hyperline videosunun sonunda Layer Zero'nun en önemli rakiplerinden bir tanesi için video çekeceğimi ve airdrop işlemleri yapacağımızdan bahsetmiştim. Bu projede Polyhedra olacak. Polyhedra'nın temelde Layer Zero'nun rakibi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat çok önemli partnerlikleri de var. Polyhedra Layer Zero altyapısını da kullanıyor. Bu nedenle burada yapacağımız işlemler Layer Zero snapshot alınana kadar Layer Zero airdrop'u için de etkili olacak. Eğer Layer Zero'da henüz snapshot alınmadıysa bir taşla iki kuş vuracağımız bir video olacağını söyleyebilirim. Öncelikle Polyhedra Network neden önemli? Bu konuya değinelim. Toplamda yirmi beş milyon dolar yatırım toplamışlar. O K X Ventures, Polychain Capital, H K Capital, KuCoin Ventures, Animoca Brands ve en önemlisi de Binance Labs'ten yatırım almış olmaları. Bu bize projenin hem Tier bir borsalarda listelenebileceğini hem de Binance Launchpool'a gelebileceğini gösteriyor. Yapacağımız işlemler çok maliyetli olmadığından mutlaka denemenizi tavsiye ederim. O halde işlemlere başlayalım. Öncelikle Polyhedra'nın kendi web sitesi üzerinden, yani z k bridge nokta com üzerinden işlemler yapalım. Connect Wallet diyorum. MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Ardından N F T sekmesine geliyorum. Network seçimi yapacağım. B N B Chain seçiyorum. Cüzdanımızı da B N B Chain'e geçirdik. Burada daha önce yüklediğimiz bir N F T varsa import ederek devam edebiliriz. Fakat yeni işlemler yapmaya başladığımız için bir N F T oluşturarak devam edeceğiz. Create an N F T diyorum. Ve buraya bir görsel yüklüyorum. Görselimiz yüklendi. Hemen bir isim veriyorum. Açıklama kısmını da aynı şekilde geçiyorum. Network B N B Chain seçiyorum. Burası E R C yedi yüz yirmi bir olarak kalabilir. Supply bir diyorum. Yalnızca bir N F T olacak. Ve Create butonuna tıklıyorum. Cüzdandan onay veriyorum. yedi centlik bir ücreti var. N F T'miz başarıyla oluşturuldu. zkBridge for N F T diyorum ve bu N F T'de köprü işlemi deneyeceğim. Confirm import dedim. Next diyorum ve N F T'yi göndereceğim ağı seçeceğim. N F T'mizi Arbitrum ağına gönderelim. Next diyorum. Cüzdandan öncelikle harcama iznini verdim.
Transfer butonu açıldı ve cüzdandan onayımı vereceğim. üç buçuk dolarlık bir maliyetimiz oldu. Gas fee konusunda daha uygun ağları seçerek bu maliyeti de düşürebiliriz. İşlemimiz başarılı. Bu işlem sayesinde hem Polyhedra Network'ü hem de Layer Zero'yu kullanmış olduk. İsterseniz Layer Zero Scan'den bu işlemi teyit edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda işlemde ve Layer Zero Scan'de görebiliyoruz. İstersem başka bir N F T gönderebilirim. Daha sonra farklı ağları kullanabiliriz. Şimdilik mesaj kısmında göstermiş olalım. B N B Chain ağından Polygon ağına bir mesaj göndereceğim. Buradaki mesaj değiştiriyorum. Şöyle bir şey yapalım. İstersen farklı bir cüzdana da gönderebilirim. Fakat ben kendi cüzdanım üzerinde farklı bir ağa bu mesajı gönderiyorum. bir dolar on üç centlik bir ücreti var. Mesaj gönderme işlemimiz de başarılı. O P N B sekmesine geliyorum. Buradan zkBridge kullanarak B N B Chain'deki bakiyemi O P N B'ye gönderebilirim. Yine aynı şekilde O P N B'den B N B Chain'e bridge işleminde destekliyor. İki farklı seçenek var. İsterseniz hızlı bir şekilde transfer edebiliyorsunuz. Klasik seçenekte ise gönderdiğiniz miktar yedi gün sonra hesabınıza geliyor. Şimdilik O P N B işlemi yapmayacağım. Fakat O P N B ağında işlemler yapıyorsanız bridge işlemini de buradan gerçekleştirebilirsiniz. O P N B ile ilgili bir videom vardı. Onu da buraya bırakırım. İzleyerek işlemler yapabilirsiniz. zkBridge'de bir de token bridge kısmı var. Ağlar arasında bridge işlemi yapabiliyoruz. Örneğin Base ağından Scroll ağına bir bridge işlemi yapmak istiyorum. Cüzdandan onayımı verdim. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti. yirmi beş otuz saniye sürdü diyebilirim. Bu nedenle kullanım bakımından da hızlı ve işlevsel olduğunu da düşünüyorum. Gerçekleştirdiğiniz köprü işlemlerinin bir kısmı için burayı kullanabilirsiniz. Hemen bir de ekosistem kısmına geliyorum. Burada kampanyalar bölümü var. Kampanyalara geliyorum. Burada daha önce yapılmış kampanyalar var. Şu an aktif olan bir kampanyamız var. Polyhedra iki bin yirmi dört. Bunu farklı ağlar üzerinden claim edebiliriz. Şu an Ethereum üzerinde gözüktüğüne bakmayın. Ethereum üzerinde fee'ler yüksek. Biz o nedenle Polygon ağını tercih edelim. Claim diyorum. Cüzdanımı Polygon ağına geçiriyorum.
Cüzdan onayımı verdim. Çok düşük bir maliyetle buradaki N F T'yi de almış olacağız. Bu kampanyaları takip ederek N F T'leri biriktirebilirsiniz. Bu N F T'ler airdrop döneminde işimize yarayacaktır. Biz bu N F T'yi Polygon ağında mintlemiştik. Şimdi bunu farklı bir ağa gönderelim. Bridge işlemini de tekrarlamış olalım. Mint ettiğim bu N F T'yi Base ağına göndermek istiyorum. Next diyorum. Cüzdandan harcama izni vereceğim. Şimdi transfer diyorum. Yine yaklaşık üç dolarlık bir maliyetle bridge işlemini gerçekleştirdik. Mintlediğim N F T'yi Polygon ağından Base ağına göndermiş oldum. Buradaki üç dört dolarlık maliyetler sizi korkutmasın. Bunları bir defa yapacağız. Daha sonrasında T X kasmak için daha uygun bir yöntem göstereceğim. Videoyu izlemeye devam edin lütfen. Şimdi ikinci platformumuza geçelim. Burada çok daha hızlı işlemler yapabileceğiz. Öncelikle cüzdanımı bağlıyorum. N F T bridge kısmını gösterelim. Örneğin Base ağında N F T'yi mint edelim. Mintlediğim bu N F T'yi Moonbeam ağına gönderiyorum. kırk centlik bir ücreti vardı. İşlemi Layer zero Scan'den takip edebiliriz. Layer zero altyapısı nedeniyle bu dönemde sık sık kullanmakta fayda var. Bize her iki platformdan da airdrop getirebilir. Tekrar Merkly'ye geliyorum. Burada yaklaşık on iki ağ var. Bu ağlardan herhangi birini seçip önce N F T'yi mintleyebilir. Ardından da bridge kısmından istediğimiz ağa gönderebiliriz. Ben diğer airdrop işlemlerinde de burayı sık sık kullanıyorum. Örneğin N F T Scroll'da mintlediğim zaman aynı zamanda Scroll airdrop içinde bir T X kasmış oluyorum. Buradaki N F T'yi Fantom ağına gönderebilirim. Örneğin Scroll'da mintlediğim zaman bakalım ne kadar bir ücret çıkacak. Yani toplamda seksen iki centlik bir ücreti var. Hem Scroll ağını kullanmış olacağım, hem Polyhedra için işlem yapıyorum, hem de Layer zero altyapısını kullanıyorum. Bu nedenle bu işlemler bence çok değerli. Hemen bridge diyelim. Bridge işlemimizi de bir dolar yetmiş dokuz sent civarına tamamlayabiliyoruz. Az önce Fantom ağıyla bakmıştım. Fantom'da bir dolar yetmiş dokuz sent çıkarken Polygon'a göndermek istediğimizde bir dolar civarına bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi Polygon'a gönderip bu işlemi de tamamlayalım. Merkly benim sevdiğim ve sık sık kullandığım bir platform. Layer zero, Wormhole, Polyhedra ve Hyperline desteği var. Wormhole snapshot aldığını ve airdrop'un yakında geleceğini duyurdu. Artık çok fazla işlem yapmasak da Merkly'nin erkenden desteklemiş olması güzel. Son bir işlemimiz de tamamlandı. Polyhedra Network'ü airdrop öncesinde kullanmış olduk. Binance Web üç Wallet'ta Polyhedra, Polyhedra Network için bir airdrop kampanyası düzenliyor. Bu kampanyaya da katılabilirsiniz. Ben katılım çok fazla olacağı için Çok değerli olacağını düşünmedim. O yüzden anlatma gereği duymadım. Fakat burada yaptığımız işlemler bizlere güzel bir airdrop getirebilir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğüm tüm airdrop fırsatlarını paylaşmaya devam edeceğim. Oluşturduğumuz topluluğa katılmak isterseniz de açıklamalar kısmında bıraktığım Discord linkinden aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.